Soruda okunuşu 48 milyon 90 bin 506 olan sayının hangisi olduğu soruluyor. Burada kaç basamaklı bir sayı var? Öncelikle onu bulmamız işimizi hızlı bir şekilde kolaylaştıracaktır. 48 milyon 90 bin 506. Önce bir bakalım. Basamak değerlerimizi şöyle yazarsak birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler. Şöyle altlarını çizelim ki ayrı olduğu belli olsun. Pardon. Burası milyonlar. Burası 10 milyonlar. Şimdi 48 milyon dediği için yani onluk bir sayı 48. O yüzden de 10 milyonlar basamağından başlayan bir sayımız. Bakınca burada 3, 6, 8 basamaklı bir sayıdan bahsediyoruz. Bu kısım olmaz. 9 basamaklı. Bu kısım da olmaz. Hemen C ve D seçeneğine bakıyoruz. Şimdi 48 milyondan sonra 90 bin. Yani 90 bin ne demek? İşte en azından 5. basamağında 9'u görmemiz gerekiyor. Hemen burası 5. yani sağdan sola doğru 5. sırada 9 var bu tarafa doğru geldiğimizde 90 bin olabilmesi için. Burası 9000. O yüzden seçeneğimiz C şıkkı 48 milyon 90 bin 506.